Merhabalar, Şef Melahat'in Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yiyenlerin milföy hamurundan hazırlandığını düşündüğü mükemmel çıtır çıtır bir börek tarifim var. Tarifimiz el açması ve çok kolay açılabilen bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine tereyağını aldım ve üzerine bir yemek kaşığı tuzu ilave ettim. Ve bir yemek kaşığı sirke ekledim. bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Ve iki yumurta ekledim. Yumurtalarım çift sarılı olduğu için dört yumurta gibi görünebilir ama iki yumurta ekledim ve bir buçuk su bardağı yoğurdumu ekledim. Yoğurdum kendi mayaladığım ev yoğurdu. Bir paket hamur kabartma tozunu ekliyorum. Bütün bu malzememi iyice özleşinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine azar azar un ilave ederek kulak memesi yumuşaklığından biraz daha yumuşak bir hamur elde ediyorum. Un miktarı vermiyorum çünkü herkesin unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre aldığı un miktarı değişecektir. Şöyle azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Böreğimiz çok kolaylıkla açılabilen mükemmel kolay bir börek tarifi. Ayrıca çıtır çıtır ağızda dağılan, yiyenlerin milföy hamurundan hazırlandığını düşündüğü bir börek tarifi. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalımı nereden takip ettiğinizi, izlediğinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Şöyle birazcık toparlandıktan sonra hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Hafif un serpiştirerek hamurum iyice özleşinceye kadar yoğuruyorum. Yaklaşık iki üç dakika kadar yoğurdum. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız böreğiniz o kadar çabuk ve kolay açılacaktır. Şöyle toparladım. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Altına üstüne birazcık un serpiştirip büyük bir beze haline getirdim ve hamur kesme aparatımla şöyle dört eşit bezeye bölüyorum. Hamurumu elimde yuvarlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Yumuşacık çok güzel bir hamur oldu.
Bezelerimi şöyle bir araya toparlayıp üzerini bir bezle örtüp yaklaşık on dakika kadar dinlendiriyorum. on dakika dinlendirdikten sonra bir tane bezemi alıp altına üstüne bolca nişasta serpiştirip merdane yardımıyla açıyorum. Şöyle merdane yardımıyla açabildiğiniz kadar açın ve daha sonra üzerine bolca nişasta serpiştirip iki ucunu birleştirip tekrar diğer yan taraftaki uçlarını da birleştirip tüm aralara da sürekli nişasta serpmeyi unutmuyoruz. Dörde katlayıp bir kenara bırakıyorum. Ben bütün bezelerime bu işlemi uyguluyorum. Oklava kullanmak yok, tek tek açmak yok. Şöyle büyük büyük açıp kalın kalın açıp dörde katlayıp bir kenara bırakıyoruz. Baklava yaptığınız zaman baklavanızı da bu yöntemle açabilirsiniz. Baklavanız tel tel çıtır çıtır olacaktır. Yine arasına gördüğünüz gibi nişastasını serpip iki ucunu birleştirip katlama işlemine devam ediyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırladım ve ilk açtığım bezemi aldım. Altına üstüne yine nişasta serpiştirip merdane yardımıyla çok fazla ezmeden tekrar açıyorum. Şöyle çok fazla bastırmadan, aşırı bastırdığınız zaman hamurunuz patlayacaktır. Arasındaki nişastadan patlayacaktır. Hafif hafif çevirerek tepsimin büyüklüğünde açıyorum. Hamurumu iyice açtım ve şöyle fırın tepsimi üzerine bırakıyorum. Kenarlarındaki fazlalıklarını bir rulet yardımıyla kesiyorum. Kenar parçalarını toparladım. Hamurumu şöyle dörde katlayıp bir kenara bırakıyorum. Ve fırın tepsimin alt tabanını yağlıyorum.
Dilerseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Ben bugün yağlamayı tercih ettim. Fırça yardımıyla her tarafına yağ sürdükten sonra açtığım hamurumu üzerine seriyorum. Şöyle kenarlarını iyice yerleştirerek serdim ve kenarlarında kestiğim parçalarını da üzerine yerleştirdim ve tepsimi bir kenara bırakıp diğer hamurlarımı da aynı şekilde açıp dörde katlayıp bir kenara bıraktım. Bütün işlemi sizlerle paylaşmak için fırça yardımıyla arasına erittiğim margarinimi ve sıvı yağ karışımını üzerine serpiştirip fırça yardımıyla sürüyorum ve açtığım diğer yufkamı da üzerine yerleştiriyorum. yüz yirmi beş gram margarini erittim ve içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Yine kenarlarında fazla olan kısımlarını kestim, üzerine yerleştirdim ve fırçayla üzerine yağını serpiştirip her tarafına sürdüm. Ve üzerine lor peyniri serpiştiriyorum. Eğer dilerseniz bu peynirin içerisine maydanoz da doğrayabilirsiniz, pul biber de serpiştirebilirsiniz. Her tarafına bolca peynirimi serpiştirdim. Eğer siz dilerseniz iç harcını patatesli, kıymalı, ıspanaklı, pırasalı dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bugün lor peynirli hazırladım. Şöyle çok azıcık da pul biber serpiyorum. Beni izleyen, takip edenler bilir. Böreklerimde mutlaka pul biberini tercih ediyorum. O aromasını, lezzetini çok yakıştırıyorum. Yine üçüncü yufkamı da aldım. Üzerine yerleştirdim. Fazla kenarlarını tekrar kesiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimiz çok kolay, basit bir şekilde hazırlanabilen bir börek tarifi ve çok lezzetli, çıtır çıtır mis gibi açılmış böreğimiz. Tekrar her tarafına yağını sürüyorum. Ve son yufkamız, onu da üzerine yerleştirdim. Bu yufkamın kenarlarını kesip hazırlamıştım. Bunun boyutu tam tepsimize göre. Şöyle köşelerini iyice yerleştirdim. Böreğimiz hazır. Şöyle bıçakla kenarlarını iyice düzeltiyorum.
Önce tam ortadan ikiye bölüyorum böreğimi. Siz boyutlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bugün böyle büyük dilimler halinde hazırladım. Daha sonra dikeyine de tekrar ortadan ikiye böldüm. Yine kalan parçayı da tekrar ikiye böldüm. Bu şekilde hazırladım. Toplamda on altı dilim böreğimiz oldu ve kalan yağımı da bütün her tarafına sürüyorum. Üzerine yumurta sarısı veya başka bir şey sürmüyorum. Çörek otu susam da serpiştirmedim. Siz eğer dilerseniz üzerine çörek otu susam serpiştirebilirsiniz. Her tarafına bolca yağını sürdüm ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Böreğimiz fırına gitti ve çok güzel bir şekilde kızardı, pişti. Görüyorsunuz mükemmel görünüyor, çıtır çıtır. Görüntüsünden belli, tel tel ayrılan harika bir börek oldu. Şöyle bir tanesini tabağımın içerisine aldım. Şu anda hala çok sıcak, çıtırtısını duymanızı isterdim. Şöyle bir dilimini kesip nasıl tel tel ayrıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok sıcak olduğu halde görüyorsunuz mükemmel tel tel ayrılan çıtır çıtır bir börek tarifi. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.